Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Bugün Kiwi'nin uzaktan kumandalı fan ısıtıcının tanıtımını yapacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Kutunun içerisinden bir adet uzaktan kumandası çıkıyor. Bir de ürünün kendisi çıkıyor arkadaşlar. Ürünün tek eksiği ise kumanda pilinin olmaması. Ama tedarik ettiğinizde ise iki adet kalem pille çalışmaktadır. Ürünün prize giriş fiş başlığı arkadaşlar dönebiliyor. Bu çok rahat bir şey. Yani prizinizin konumuna göre şekil alabiliyor açıkçası. Bu da cihazımızın uzaktan kumandası arkadaşlar. Açma kapama tuşu, zaman ayarlama, sıcaklığı arttırma, düşürme, fan hızı. Gayet güzel. Cihazımızın şekline bakacak olursak gayet şık bir görünüşe sahip arkadaşlar. Cihazımızın ağırlığına bakacak olursak da tam tamına üç yüz altmış iki gram arkadaşlar. Normal. Ürünümüzün prizdeki şekli arkadaşlar. Açma kapama tuşu. Gayet şu ana kadar güzel gidiyor cihaz. Evet, kumandadan bir ilk açılışımızı gerçekleştirelim. otuz derecede şu an. En son otuz iki dereceyi görüyor arkadaşlar bu arada. Fan sesi ise gayet normal. Burada ise sıcaklığı düşürüyoruz. Maksimum on beşe kadar düşüyor. Bu da zaman ayarlama modu. İstediğiniz zaman ayarlayıp istediğiniz zamanda kapanabiliyor. Isıtmasına gelirsek açar açmaz bence güzel bir ısıtma verdi diyebilirim. Şu ana kadar cihaz gayet başarılı gidiyor. Kapatma açma tuşu vesaire. Fan gücü. Kumanda dışında ise cihazın üzerinden gayet güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sıcaklığı arttırma tuşu, sıcaklığı düşürme tuşu. Cihaz sıcaklık veriyor mu dersiniz? Evet, bence sıcaklık veriyor. Şunu söylemek gerekirse cihazdan bir klima kadar performans beklemeyelim arkadaşlar. Cihazımızın arkadaşlar karanlıkta görünüşü bu şekildedir. Gayet şık. Bildiğiniz gece lambası gibi aydınlatma sağlayabiliyor.
Cihazı kapatmak istediğinizde arkadaşlar altmış saniyeden cihaz kendini geri sayıyor. Diyelim ki beklemek istemediniz. Cihazı yan taraftan direkt kapatabilirsiniz. Açmak isterseniz ise tekrardan yan taraftan basıp kumandadan kontrol edebiliyorsunuz cihazı ya da üstünden kontrol edebilirsiniz. Cihazı almak isteyen arkadaşlar için de cihaz on yedi Kasım Perşembe günü A yüz bir tüm mağazalarına gelecektir arkadaşlar. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz liradır. Cihaz bence başarılı. Böyle değişik ürünleri seviyorsanız bence kaçırmamalısınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sorunuz olursa yorumlarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.